Niğde'de sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği arı yüklü kamyon devrildi. Kazada iki kişi hafif yaralandı. Kaza Ulukışla Başmakçı mevkiinde meydana geldi. Kazada sürücü ve arıların sahibi hafif yaralanırken kamyonda dört yüz kovanın olduğu öğrenildi.
Ya kimse yok mu senin yanında, enişten ne vardı?
Aşır! Aşır! Gel de şunu al git Aşır. Ya abi biz burada ilgileniyoruz, dur.
Arabayı göster bak, arkadaş götürüyor.
Recep! Hey! Arabayı Şunu arkalarına koyun şunu.
Araba hangisi abi?
Ya benim pikabı atalım, orada atarız ha.
Varsa tamam, pikabı atın.
Aktarırız yolda, buraya atın, buraya yolda aktarırız abi.
Tamam, buna koyuyorum ben balı.
Abi arkasında bir yerde gördüm ben onu. Tek duruyor.
Samet şuraya bir bak bakayım bir.
Şöyle yan yana dizelim.
Bir şunu benim bana üstüne.
Atmadan şöyle yan yana.
Başka bir şey ne var ya? Şöyle.
Vallahi şimdi bu kamyon buradan çıkacaksa şimdi çıkar. Yarına kalırsa çıkmaz.
Yarın da gece çıkarsın.
Bu kamyon buradan on günde çıkmaz.
Yarın
on günde. on günde çıkmaz.
Gündüz
Bu kamyona
üç beş gün dursun ya. üç beş gün dursun tabii. Ne yapacak?
Bu kamyona gelip ceza sigortası sigortası var ya.
Yarın yarın bakamaz buraya kimse de.
Abi ya.
Ali abi.